Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün sizlerle yepyeni ve mükemmel bir video ile sizlerleyim. Videoya geçmeden önce hemen aşağıdan like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim diyorum. Ve videomuza geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni ve mükemmel bir oyunla sizlerleyim. Bayağıdır ya bu oyun videosunu hiçbir zaman e, konuşmalı bir videosunu çekmedim. Zamanında birkaç tane gameplay videosu çekmiştim. Ama artık çok ciddi bir şekilde Traffic Rider oyununa başlıyoruz ve kariyer yapacağız arkadaşlar burada. Ve bütün motorları neredeyse alacağım. Yani bütün motorları değil, ilerleye ilerleye bütün. Hepsini sırayla almam büyük ihtimal, böyle ikişer ikişer atlayarak falan alırım. Bir sonraki şu an bu videoda mesela yirmi binlik motor alacağız, öyle düşünün. Böyle ilerleye ilerleye motorları ala ala ilerleyeceğiz ve çok güzel videolar gelecek. Ve tek hedefimiz bu video serisinde arkadaşlar şu iki milyon T L'lik, iki milyon dolarlık olan motoru almak. Şu motoru arkadaşlar, şu güçlü motoru görüyorsunuz, üç yüz yirmi hızlık. Bunu alacağım. Zaten bu oyunu biliyorsunuzdur. Nostalji serisi de gelecek yakında. Yakında bu oyunları oynadığım bir seri de gelecek bu arada. Başka oyunları da oynayacağız. Hep bayağıdır Brawl Stars videoları geliyordu. Artık başka bir video gelecek. Oyun videoları da gelecek arkadaşlar. Ondan dolayı güzel like'larınızı atarsanız sevinirim. Ben biraz başladım aslında. Kariyer yapacağız burada. Hep videoda oynayacağım ya da video dışında birazcık oynarım. Biraz yani çok ilerleyemediğimiz zamanlarda videoda oyna-, video dışında oynarım ama İlk motor çok yavaştı. Ben de ikinci hemen motoru aldım. Ve yirmi bin biriktirirsem de şu güzelim motoru alacağım arkadaşlar. seksen beş hızlı olanı. Ondan şimdi bununla ilk şeyimizi oynayalım işte. Kariyer şöyle oynayabiliriz arkadaşlar. Kariyer oynayacağız biz bu arada. Böyle bayağı bir oyun şeyi var. Sonra buradan başka yere geçiyorsunuz. Sonra başka bir yere daha geçiyorsun. Filan böyle güzel bir sistem var. Hemen burada ee, yine de oyna diyeceğiz arkadaşlar. Biraz görev zor demiş ama hiç sıkıntı değil. Şöyle görüyorsunuz, başladık. Çok güzel bir oyun bu arada. Ben bunun zamanında gameplaylerini, shortslarını falan atıyordum. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bir de bugünün bu video arkadaşlar ikinci videosu. Bunun hatırına güzel like'larınızı atarsanız çok sevinirim. Bir tık daha uzun olabilir Traffic Rider videoları normal videolara göre, onu da şimdiden size belirteyim. Yani normal videolar on dakika falan oluyordu. Bu on beş dakikalık falan videolar olabilir. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Traffic Rider'da kariyer yapacağız ve dediğim gibi o sondaki motoru alacağız yani video serisinin sonunda. Güzel uzun bir uzun soluklu bir seri olacağını düşünüyorum. Ee, dediğim gibi güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Ondan güzel like'larınızı, bu serinin desteklemek istiyorsanız güzel like'larınızı atarsanız çok sevinirim. Ee, güzel bir seri olması dileğiyle diye başlıyorum. Güzel bir seri. Yakında da iki tane daha oyun serim gelecek arkadaşlar. Çok çok yakında yani birkaç gün içerisinde o iki tane seriyi de yine başlayacağım, onu da söyleyeyim. Ve ilk şeyi ilerlemeyi kat ettik, şöyle görüyorsunuz. Korna falan da var. Yani birazcık ilerledim. İk-, ikinci motora geçtim. Öyle başladım. Çünkü diğer ilk motor çok yavaştı ve çok sıkıcı ilerleyecekti. Biraz daha şu an hızlı hızlı güzel güzel aralardan aralardan kaça kaça güzel güzel gidiyoruz. Zamanda Traffic e, Racer'da oynamıştım. Bu Rider'ı, bir de Racer var. Onun da videoları yakında gelecek, onu da şimdiden söyleyeyim. Ve kaza yaptım çok kötü bir şekilde. Hiç sıkıntı değil. En kötü altın verip süre alırız. Çünkü bunu tamamlamak istiyorum. Şöyle güzel güzel hızlı ilerliyoruz. yüz otuz yedi hızında falan çıkıyor. Gayet güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Güzel planlarım var bu seri hakkında. Kariyerde çok güzel bölümlerde ilerleyeceğiz. Hop, ben buradan geçeyim. Oha, geçemedim ya. Çok yavaşladım. Büyük ihtimalle süre yetmeyecek. Ee, güzel bir planlarım falan var. Şöyle tek teker falan da gidelim.
Güzel bir video serisi olacağını düşünüyorum. Güzel like'larınızı atarsanız güzel devamlarını da gelir, gel-, getiririm ben. Süre doldu diyor. Bir dakika şöyle biraz sağlı. Hop tamam iyi, orada şey olmadık bari. İyi, yetiştik bu, buraya. Diğerine de yetişiriz diye düşünüyorum ama biraz fazla trafik var şu an, görüyorsunuz. Aralardan hep geçmeye çalışıyorum falan. Ee, bu arada normal trafikte bu şeyler yapılma, yapılmaması gereken şeylerdir. Tehlikelidir ve yasaktır. Siz de yapmayınız. Şöyle kamu spotumuzu da verelim şöyle arada geçerken. Geçemedim o aradan. O aradan geçemeyince büyük ihtimalle geçemeyeceğim ben bu bölümü. İki, çünkü bir kere ölünce şeyi geçebiliyorum genelde. İki de büyük ihtimalle kaybediyorsunuz. Ya, aralardan da geçilmiyor ki bakın. Yok şöyle bir, yani şuradan bir geçtim de. Ya, tam böyle sıfıra sıfır olunca bazen geçmiyor. Bazen geçiyor işte. Tam onu ayarlamamız gerekiyor. Tam ortada dursun diye böyle falan. Bir de bunun ortasında şey dümdüz olduğu için ortasını ayarlayamıyorum. Tam çizgiye getiremiyorum. Sivri bir şey yok yani motorun ucunda. İyi bir şey. Ondan tam ayarlayamadığım için bir şey oluyor. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Dediğim gibi bu seri beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarda da neler yapayım bu seride, hangi motorları alayım falan diye söylerseniz çok sevinirim. Bu arada dört saniye kala bitirdik. Evet arkadaşlar, yirmi bin paramız olduğu için yeni motorumuzu alabileceğiz. Şu motoru görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz da benziyor tipler aslında. Bunlar daha klas motorlar. Şunlar biraz daha güzel tipler. Ama hızları çok iyi değil. Bunu alacağım seksen beş hızla aldım şu an. Bizimki yüze kadar da yükseltebileceğim için böyle gayet güzel üç bin üç bin vererek güzel yükseltebilirim. Bundan sonra da büyük ihtimalle seksen beşten sonra bir yüz doksan beşlik, yani bu doksan beşliği falan alırım büyük ihtimalle. Ya doksan beşliği ya da yüzlü, bu yüzlüğü falan alabilirim. Ya. Bu ikisinden birini al-, alırım diye düşünüyorum. Ya çünkü şu arada bayağı fiyat farkı var, on sekiz bin kadar, yirmi bin. Bir biriktirme de yapabilirsem ama neden olmasın yani. Şöyle güzel bir motorumuza seksen beş hızıyla manevrası falan da güzel. Kariyere hemen başlayalım, bu görevi de oynayalım. Ve bunun evet dediğim gibi bunun bakın ortası belli ve şöyle tam şi-, şeritlerin ikisini tam ortasında geçirirsek iki arabada küçükse geçebiliyoruz. Mesela şu an şu an geçeriz büyük ihtimalle. Evet şu anda geçtik. Şöyle görüyorsunuz küçük küçük oynamalarla. Ama bu kamyon mesela, kamyonda biraz geçmelerde sıkıntı oluyor aralarda. Ama gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz karanlık şu an olabilir ekran. Ee, gece modunda oynadığımız için. Arada böyle gece modları falan da geliyor. Güzel bir kariyer oynayacağız dediğim gibi. Bu kariyeri de bitirmeye çalışacağım. Hem bitireceğim. Ee, sonra en pahalı motoru da aldıktan sonra güzel bir serimiz finali olacak. Böyle uzun soluklu bir seri olacağını düşünüyorum. Böyle en az yirmi yirmi beş bölümlük bir seri olacak. Böyle güzel kasılmalarımız olacak ve video dışında da azıcık oynarım. Çok şey olmasın diye, videoda kalmasın. Çünkü tek videoda on beş on beş dakikalarda bitecek bir oyun değil yani. Bayağı uzun soluklu bir oyun olduğu için. A-, Biraz da video dışlarında oynarım. Güzel bir şekilde kasılırız bu arada. Dediğim gibi. Biraz şöyle. Hop şöyle aralardan güzel güzel geçelim. Biraz zor geçiyoruz ama iyi. Hızlanması iyi. Diğeri yüz otuz sekize çıkıyordu. Yani bu yüz elliyi çok rahat bir şekilde görüyor. Şöyle görüyorsunuz. Hop. Biraz daha hızlanayım bakayım kaç görüyor en fazla. İyi, top speed yapmak istiyorum şu anda da. Şu an hiç önümüzde müsaitlik yok yani yapamıyorum. Hop. Şöyle bir aralardan güzel güzel gireyim. Arada bir hız kesiyorum doğal olarak. Şöyle aralarım aralara girerken ve çok güzel bir şekilde bitirdik bu arada. E, iki bin dört yüz de geldi buradan gayet güzel bir şekilde. E, bir hızını bir, bir kademe daha arttırabildiğim için hızını bir beşlik daha arttırıyorum. Do-, doksan olsun diye düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım. Güzelinden bunları bir oynayalım. Bakalım yani şu an iyi gün batımı gibi bir şey olduğu için biraz daha az karanlık. Güzel oldu bu. Şimdi son hızına bakalım. doksana çıkarttı biraz daha. Yani yirmi tane aracı kıl payı geçti. Tamam hemen geçelim. bir. Şöyle hemen iki tane yapalım.
Hızlı hızlı yirmi tane aracın yanından kıl payı geçmemiz lazım. Hızlı hızlı geçerim diye düşünüyorum. Hop şöyle biraz ters şeritten de gittik ama neyse. Hop. İyi, sıkıntı yok, şöyle geçelim. Hop şöyle. Birazcık daha şunlardan da geçeyim. İyi bitiririz diye düşünüyorum. Şu an yüz altmış dört görüyor maksimum. Diğeri de büyük ihtimalle yüz elli, yüz altmış, yüz altmış gibi bir şey görüyordur. Önce, bundan önce yükseltmeden önce büyük ihtimalle. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Traffic e, Racer'da da aynı şekilde böyle beş kere kaza yapan. Ha, bir tane görev tamamlanmış. Traffic Racer'da da çok güzel bir şekilde devam edeceğiz. Onda kariyer bir şey olmadığı için öyle bir seri olmayacak, kariyer serisi gibi. Arada bir oynayış videoları falan olacak. Arada yeni arabalarım falan alınca onları paylaşırım orada. O kadar. Ama bunda böyle güzel, dediğim gibi kariyer modunun olması çok güzellik katıyor. Hop şöyle üç, iki. Evet, şundan da geçtiğimizde çok güzel bir şekilde bitirdik. Evet, bir şimdi tamam diyelim. Güzel bir tane daha motorlar falan da şey satışa matışa çıkmış. Güzel bir şekilde ilerliyorum kariyerde. Bir maç daha yapalım ben. Yani bir şey daha maç diyorum. Hep Brawl Stars'tan alışmışım maç maç demeye. Ya bir tane daha oynayalım diye düşünüyorum. Hemen hatta buna da gücümüz yeterse, güç kaç güç istediği yazıyor mu yok. İyi, bunda da oynayabilirsek iki tane daha oynayalım diye düşünüyorum. İyi, oynayabilirsek oynarız. Hemen başlayalım şimdi güzelini hızlısından. altı kilometreyi yüz on saniyede kat et diyor. E, bence yapabiliriz diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde gidersek biraz ters yön olduğu için biraz yavaşlatıyor işleri ama neyse. Arada bir frene basmak gerekiyor. Hop şöyle biraz salonlu salonlu gidelim. Biraz atraksiyonlu olsun. Ee, şöyle hemen araya girdim. Güzel. Şimdi şuradan hemen sağ yapacaktım. Yapamadım. Hop, tamam. Aa, çarptım. Hiç çarpacağımı beklemedim çünkü araba küçüktü. Ama hiç sıkıntı değil. Bence yine yapabileceğim bir şey. Hemen şöyle sola geçelim hızlısından. Hop hemen sağ. Boş, boş yolda gidersek hızlı hızlı bitiririz diye düşünüyorum. altı kilometreyi bence yapabiliriz. Şu an dört kilometre küsürü kalmış. Bu arada bir önceki videom dediğim gibi şu an kartlarda bir, bu videodan sonra hemen onu izlerseniz çok sevinirim. Bu arada bu serinin devamı geldikçe de e, oynatma listesine kaydedilecektir. Oynatma listesi de şu an kartlarda, bu serinin oynatma listesi. Traffic Rider'ın oynatma listesinden devam ediliyor aslında. Oradan da görebilirsiniz diğer üç tane gameplay videomu. Zamanında gameplay videoları çekmiştim. Bu arada o hesabı kapattım. Yeni bir hesaptan başladım. Orada bayağı motorları ilerletmiştim yani. Bayağı ileri seviye motorlarım falan vardı. Sonra onu şey yapıp bur- buradan devam etme kararı aldım. Ki sıfırdan başlayalım, güzel bir şekilde ge- gelişelim diye düşündüm. Diğer türlü çok yüksekten başlamış olacaktık. Ol- olmazdı, kötü olurdu diye düşünüyorum. Ama sizin yorumlarınız da kalmış tabii ki de. Derseniz oradan devam et falan diye, daha yüksekten bayağı yük arada fark vardı çünkü motorlar olarak. Derseniz öyle devam edebiliriz yani. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şöyle hemen gazımıza basalım. Yani bir buçuk kilometre yirmi saniyede alırım diye düşünüyorum ama biraz şu ters yön işi biraz sıkıntıya sokuyor. Yalan yok yani. Şimdi bir kilometre kaldı. bir kilometreden biraz fazla kaldı. Ya biter diye düşünüyorum. Hemen şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Hop şöyle hop aralara güzel bir şekilde girdim. Şu an beş saniye var. beş saniyede bilmiyorum. Zor biraz yapılması. Ama neyse altın falan harcarız. Sıkıntı değil yani videoda böyle şeyler. Ha, iki altın diyor. iki altın harcayamayız. iki altın bir tık fazla oldu. Ee, bu arada be, bundan da bir beş yüz kadar kazandık güzel bir şekilde. Bir maç bence bunu bir daha deneyelim. Tekrar bir deneyelim. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz Traffic Rider'da bu şeyi.
Bakalım yüz on saniyede yapılabiliyor mu? Bence yapılıyordur. Kaza yaptık falan diye oldu. Hemen deniyorum şu an. Hemen bakalım yapabilecek miyiz? Güzel. Dediğim gibi videolar, bu, bu serinin videoları ne kadar uzunlukta olsun? Onu da şimdi yorumlarda belirtirseniz sevinirim yani. on beş dakika mı olsun yoksa yirmi dakika mı yoksa yarım saatlik uzun uzun videolar mı istiyorsunuz? Onu da siz belirlersiniz. Güzel. Dediğim gibi çok sık video atıyorum. Bunun hatırına da güzel like'larınızı atarsanız ve yorumlarda yeni video fikirlerini belirtirseniz, fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Hop, hızlı bir şekilde gidiyorum. Yani son hızda gidersem anca yetişebilirim diye düşünüyorum. Çünkü ya bakın şu an son hızda gidiyorum. Bayağı hızlı bir şekilde kilometreler eriyor. Hop şöyle bir sol sağ yaptım, güzel. Ya kaza yapmamam lazım aslında biraz da amaç o. Hop şöyle hızlı. Kaza yapınca çünkü kaybetme olasılığı çok çok geriden başlıyorsunuz. Hem de hız sıfırlanıyor. Çok sıfır geçtim daha demin bu arada. Hop şöyle aradan girerim bence. Hop tam çok güzel bir şekilde aradan girdim. Güzel böyle akıcı bir oyun, seviyorum ben bu oyunu. Siz de seviyorsanız güzel like'larınızı atarsanız sevinirim. Hop şöyle biraz bayağı yavaşladım ama yine yüzün altına düşmedim. otuz yedi saniye var. Hop şöyle bir şaha kalktık. Güzel tek teker falan da yapılıyor. Güzel yeni özellikler de geliyor. Sağ sola bakma diye bir özellik de geliyor ilerideki şeylerde. Yeni özelliklerden. Hop şöyle çok güzel bir şekilde aradan da geçtim. Yani yirmi beş saniye var. Yarım kilometre kaldı neredeyse. Yaparım herhalde diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum. Şu an çok az kaldı ama yolda kapalı. Hemen şöyle yine kendi şeridime geçeyim. Ve çok güzel bir şekilde bunu da tamamladık. Ee, şey altı kilometremizi yaptık ve bayağı güzel bir para verdi. on iki seviyede olduk bu arada. Bu, bu arada serbest oynama da var. Serbest oynamalarda da yakında açarız, şöyle göstereyim hemen. Sonsuzda böyle istediğimiz yönleri akşam yaparsak işte artı yüzde on beş veriyor. İşte çölü seçebiliyorsunuz. Onu işte şehir, kış filan. Bunları da almamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani güzeldi. Bunun devamları gelecek. Bir sonraki videoda da güzel böyle kırk binlik elli binlik motorları da alırım. Bu serinin devamı kesinlikle size bağlı. Beğenirseniz devamını çok güzel bir şekilde getiririm diye düşünüyorum. Ondan bu videoyu beğendiyseniz güzel güzel like'larınızı atarsanız bir de abone olursanız çok sevinirim diyorum. Görüşürüz. Bay bay.